İyi akşamlar. Yedaşspor Efsane Yıldırım maçının ardından Yedaşspor'un kaptanı Çavlan'la birlikteyiz. Çavlan, bugün dört üçlük bir galibiyet elde ettiniz. İlk yarı sizin için çok kolay bir maç oldu. İkinci yarı işler tersine döndü. Rakip bayağı büyüklendi size. Ama dört üç kazanmasını bildiniz. Ben hemen sözü sana bırakıyorum. Galibiyet hakkındaki düşüncelerini alalım.
Yani dediğiniz gibi kolay kazanabileceğimiz bir maçı biraz kendi hatalarımızla bir de biraz da kazanma güdüsüyle zora soktuk. Ee, kaybettiğimiz maçlardaki hataları yapmadık ama o kritik noktalarda. üç maç kaybettik, ee, on maçı kazandık. Ee, biraz hani ligde iyi konuma e, girebilecek takımlar arasındayız şu an. O yüzden biraz böyle takım kendi kendini baskı altına da alıyor. Ee, ama işte son anlarda biraz daha böyle e, skoru korumaya odaklandık. Bence bunu yapmamalıyız. Eksikliğimiz bu. Kendi oyunumuzu oynadığımız sürece e, iyi top yapıyoruz. Oyunu kontrol altına alıyoruz. Ya bu maçtan biraz daha ders çıkarıp bundan sonra daha emin adımlarla ilerleyeceğimize inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. İlerleyen haftalarda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.